Şeytanlar yarın akşam bağlanıyor. Cinler zincirleniyor. Cennetin tüm kapısı açılıyor. Cehennemin bütün kapıları çakılıyor böyle. Allah Resulü çak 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 tüm kapıları çakılıyor. Acayip. Her gece binlerce insan cehennemden bağışlanıyor. Ey şerrin peşine takılan yapmayın diyor. Ramazan-ı Şerif'te gene laf çıkarttım. Allah'ım beni de deyin diyor. Ramazan-ı Şerif'te bile özür dilemeyen, bağışla demeyen adam sürünecek, o kesin, o kesin. Cebrail'in talimatlı bedduası var. Ramazan-ı Şerif ayına girdiği halde, Allah genel af çıkarttığı halde, yapma gülüm bu ayda bari toparlan diye özel bir fırsat oluşturduğu halde hayır diyen adam kesinlikle sürünecek. Kesinlikle sürünecek. Hazreti Cebrail Allah'tan destekli gelip peygamberi hutbeye çıkarken, minbere çıkarken durdurdu. Dur ya Muhammed. Amin dedi, çık lütfen. Sürünsün alçak dedi, sürünsün. Allah'a bu kadar soğuk adam. Allah'a bu kadar serin bir adam. Yok ya daha dünyada. Onun için bu mübarek ayı dolu dolu geçirin. Göreyim sizi. Her bir saniyeyi tutun, her bir dakikayı tutun, her bir saati tutun, her bir gün. Ramazan'da bir gün kaybettiğiniz zaman on çarpı on gününüz yok. Bir sabah namazı kaçırdın, on sabah namazı kaçıracaksın. Bir saatini berbat ettin, çarpı bir yıl içindeki tüm saatleri, o bir saat tekabül saatler berbat olacak. Selime, selimet. Ramazan huzurlu geçerse yıl huzurlu. Ramazan darmadağını geçerse bütün yıl iflah etmezsin sen.